Yıldız Teknik Üniversitesi öğrencileri İstanbul'da ses analizi çalışması yaptı. Çalışmada Maslak en gürültülü, Sarıyer'de İstanbul'un en sessiz yeri olarak belirlendi.
Trafik, alışveriş merkezleri, metrolar ve sürekli bir yere yetişmesi gereken insanlar. Hepsi metropollerin olmazsa olmazları. Ancak birçok kötü etkileri de var. Gürültü kirliliği de bunlardan biri. İstanbul Teknik Üniversitesi Şehir ve Ses Kulübü öğrencileri İstanbul'un ses silüetini çıkardı. Öğrencilerin İstanbul sokaklarında bir haftada gerçekleştirdikleri ses analiz çalışmasında birçok semtten 30'ar dakikalık ses kayıtları alındı. Çalışma sonunda en gürültülü semtin Maslak olduğu belirlendi. Maslak'ı sırasıyla Kadıköy Moda, İstiklal Caddesi, Eminönü Karaköy, Üsküdar, Beyazıt Laleli bölgeleri izledi. En düşük ses seviyesine sahip yer olaraksa Sarıyer belirlendi.